Sen hoş geldin esas.
Kırmızı domates, salkım, kokteyl, pembe domates. Bu kısım gördüğünüz yer kırmızı domates karşılıklı. Karşısı tori, karşısı gamze çeşitleri.
Isıtmalarımız vardı burada, kazanlarımız vardı. Onları sonradan kaldırdık.
19 Mayıs ilçesinde en büyük seralardan birindeyiz şu anda. Seramızda yeni sezon domates dikimleri gerçekleştirilmiş durumda. 19 Mayıs'ta bu anlamda serada üretim ve serada sebze üretimi son yıllarda hızlı bir gelişim göstermekte. Bu anlamda da İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü olarak, İl Tarım Orman Müdürlüğü olarak, Tarım Kırsal Kalkınmayı ve Destekleme Kurumu olarak ilçemize önemli destekler verilmektedir. Bakanlığımızın destekleriyle kurulan işletmeler artmakta ve tarımsal üretime önemli katkılar vermeye çalışmaktayız.
Burada yazın domates, kışın marul yetiştiriciliği yapıyoruz. Şu anda deneme amaçlı 3 dönümde bir gül yetiştiriciliği yapmaktayız. 22 bin metrekare alanda domates yetiştiriyoruz. 4 çeşit domates yetiştiriyoruz. Kırmızı domates, pembe domates, kokteyl domates, salkım domates. Hasat Haziran'ın sonunu bulur. Çünkü hava şartlarından dolayı bu sene dikimimiz biraz geç oldu. Geçen sene 14 Mart'tı. Bu sene bir 15 gün gecikmeli oldu. Haziran sonunu bulur diye tahmin ediyorum. Pırtı atmış da.
Bu geçen gelen kız mı yoksa?
Toplam 22 bin.
1 lira abi. Müdürüm 15 lira domates 20 lira. 15 lira en düşüyor ha.